At bakın. Son oyun mu?
Hmm.
Hadi bakalım bu sırayı oyna. Çapraz. Bak kafa yakalıyor adam. Kaleden kaleye.
Bu ne ya?
Hat-trick. Bunlar arka arkaya bunlar. Bunlar seri, bunlar hep set.
Oo.
<laughs> Set bunlar set.
Bir de vurabilsem.
Kendi, kendi kendine atma. Kendi kendine atma. Saymam. Gelişine yine de oldu. Korkma. Karşı vereyim de. <laughs> Gol. Yanlış mı? Abi dört bir olmuş. Lan ben ne zaman dört oldum lan? Bu geçen oyun ligine mi sanki ya? <laughs> Vallahi. Ben dört olmuşum yine. Üç defa attın atamadım. Şansa dört iki olmuş. Neyse sıkıntı yok.
Dönecek dönecek Yusuf kuyudan çıktı.
Döner döner. Et mi döner tavuk mu döner?
Yusuf kuyudan çıktı.
Çıktı çıktı. Bu el çıktı gibi sanki. Sanki. Lan yirmi. Girmem diyor lan şimdi ha. Girecek girecek abi.
Amına koyayım, bu da gitmiyor la buradan.
Şansa bak şansa.
Orta sahadan.
Orta sahadan evet.
Tam büyü bozuldu diyecektim.
Ne büyük. Büyük kilitlendi kilitlendi. Büyük kendi kendine kilitledi. Gel içine.
Amına koyayım, büyü bozuldu işte.
Bir oyun bitti. Son top atan ustalar hiç kalmadı artık.